Arkadaşlar bu oyunda kemiklerimizi kıracağız. Evet, çok saçma. Neden kemiğimizi kırıyoruz değil mi? Kemiğimizi kırmamalıyız ama kırıyoruz. Ve ben arkadaşlar daha önce oynadığım için şu an 15 levelim ya da 16 levelim. Neyse haydi atlıyorum ben. İnşallah beni sarsıntısı da yaparız bugün. Oh. 48 kemik çok iyi. 54 61 65 101 107 İşte. Çok iyi kemik kırmışım be. Üf, ve hiç iyi değil. Arkadaşlar gözle bakmayı hiç sevmedim ben. Ama acaba böyle nasıl olur? 3, 2, oh. Üf. Üf. Çok başım döndü ya. Oh. 103 kemik. Üf. Abi benim çok başım döndü ya. Üf. 122 kemik. 3, 2, 1. Allah. Oh. Onu al. Bana lan. Allah, oh. 90 kemik.
Of, 91 kemik. Bakalım buraya gelen var mı? Ben bekliyorum. Buraya gelen var mı? Gelen yokmuş. Arkadaşlar ben bir dünyaya bakacağım. Şöyle. Oha. Oha be. Ulan adamlar ne yapmış be. Ama ben daha birinci yerdeyim. Ama arkadaşlar bundan sonraki yerden sonraki yer herhalde buranın sonuncu yeri. İkinci yere de bir an önce gelmek istiyorum. Çünkü hak ediyorum. Üf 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 üf. Ve 7 kemik mi kırıldı harbiden. Arkadaşlar son bir kere daha atlayıp bitireyim bence. Abi ya. Vallahi çok kemik kırdım. Yeter bence. Hadi bu sonuncu. Ama üf üf. 70 kemik, 71. Ne oluyor ya? <laughs> O zaman videoyu bitiriyorum ben de. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.